Çorumlu ressam Mustafa Serdaroğlu'nun eserlerinden oluşan Dolu Yağarken Yürümek isimli resim sergisi Çorum Belediyesi Sanat Galerisi'nde açıldı. Serginin açılış törenine Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, Vali Yardımcısı Doktor Hakan Kubalı, Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan ve sanatseverler katıldı. Serginin açılışında konuşan Başkan Aşkın, Çorum Belediyesi olarak kültür ve sanat etkinliklerine önem verdiklerini dile getirdi.
Çorum Belediyesi olarak da sanatın her dalında birçok yaptığımız işten de fazla ehemmiyet vererek devam ediyoruz desteklemeye. İnşallah yeni sergilerle bu eserlerini de şehrimiz başka şehirlerde tanıma fırsatı olur.
Ressam Mustafa Serdaroğlu da konuşmasında sanata ve sanatçıya verdiği destekten dolayı Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın'a teşekkür etti.
Başta belediye, belediye başkanı, belediye mensupları, bana her türlü emeği veren, esirgemeyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle bir mekanda bir arada olmak gerçekten de beni çok mutlu etti. Resimden de öte bir şey. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza
Sanata destek verilmesi gerektiğini dile getiren Vali Yardımcısı Doktor Hakan Kubalı ise Çorum Belediyesi'ne sanata verdiği önem için teşekkür ediyoruz dedi.
Yerel yönetimleri sanata destek vermesi için burada çağrı yapıyoruz. Çorum Belediyesi'nde sanata verdiği destekten dolayı kutluyorum. Keşke bütün vatandaşlarımız sanata yönelik bu derece eğilimli olsalar, her gün burada açılışlar yapsak.
Konuşmaların ardından serginin açılış kurdelesi kesildi.
Diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sergi 25 Haziran'a kadar sanatseverlerin ziyaretine açık olacak.